Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir karamelli fıstıklı Snickers pasta tarifimle geldim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri unutmayın lütfen. Pastamızın öncelikle kekiyle başlıyoruz. 2 adet oda ısısında yumurtanın içerisine 1 çay bardağı şekerimi ekleyip köpük köpük olana kadar çırpıyorum. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı unumu ekleyip çok yüksek derecede olmayacak şekilde çırpıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde çırptım. Kekimin hamuru hazır. Bolca tereyağlamış olduğum tart kalıbımın içerisine hazırlamış olduğum kek harcımı döküyorum. 170 derecede üzeri kızarana kadar kekimi pişiriyorum. Kekimin kreması için tenceremin içerisine 1,5 su bardağı sütümü alıyorum. İçerisine 1,5 yemek kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı da nişastamı ekleyip koyulaşana kadar ocağımda pişiriyorum. Kremam tamamen koyulaşınca ocaktan alıp içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket vanilyamı ekleyip tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kremamın içerisine yarım paket krem şantimi ekleyip tekrardan mikserle çırpıyorum. Kremam hazır. Şimdi üzerinin karameli için karamel sos hazırlıyoruz. Karamelimi hazırlarken çelik tencere kullanıyorum. Böylelikle şekerim eridiğinde rengini daha kolay anlayabiliyorum. Çelik tenceremin içerisine 1 su bardağı şekerimi ekleyip kısık ateşte eriyene kadar sallayarak pişiriyorum. Ara ara karamelimi yanmayan ocağımın üzerine alıyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Böylelikle yanmasını engelliyorum. Şekerim tamamen eridikten sonra kaşıkla karıştırıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Tereyağım eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra 1 su bardağı soğuk sütümü karıştırarak karamelimin üzerine ekliyorum. Bu aşamada şekeriniz mutlaka böyle topaklanacaktır. Karıştıra karıştıra tekrardan şekerimi eritiyorum. Dilerseniz süt yerine su veya krema da kullanabilirsiniz. Şekerim tamamen eriyene kadar karamelimi sürekli karıştırdım. Karamelin şekeri eridikten sonra ayrı bir kase içerisinde 1 yemek kaşığı nişastamı çok az bir suyla eritiyorum. Eriyen nişastamı karamelimin içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. Karamelim birazcık koyulaştıktan sonra altını kapatıyorum.
Eğer ben evde karamel yapamam diyorsanız, dilerseniz hazır paket karamel soslardan da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Karamelin altını kapattıktan sonra hazırlamış olduğum bir küçük kase yer fıstığını karamelimin içerisine boşaltıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kekim soğudu ve tart kalıbından çıkartıp servis tabağıma aldım. Üzerini çok az olacak şekilde, her yerine gelecek şekilde sütle ıslatıyorum. Kekimi sütle ıslattıktan sonra üzerine kremamı sürüyorum. Kekimin ortasını kremamla tamamen kapattıktan sonra hazırlamış olduğum soğuyan karamelimi üzerine döküyorum. Fıstık sevenler için bu tarif harika oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takibe alabilirsiniz. Instagram adresimi açıklama kısmına ekleyeceğim. Bir haftadır boğazım çok ağrıdığı için sesimin lütfen kusuruna bakmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Pastamı yapıp deneyenlerin yorumlarını mutlaka yorum kısmına bekliyorum.